Merhaba. Bu videoda sizlerle Theta Healing yöntemiyle ruh eşi meditasyonu yapacağız. Başlamadan önce açıklama bölümünü okumanızı öneriyorum. Çünkü bu da bizim çalışmamızın bir parçası. Şimdi hazırlığınızı tamamladıysanız rahat edebileceğiniz bir pozisyonda ayaklarınız yere basıyor şekilde oturun ve gözlerinizi kapatın. Derin nefesler alarak başlıyoruz. Kalbinizi hissedin. Kalbinizin sesini. Şimdi ayaklarınızın altından toprağa doğru bedeninizde bulunan tüm negatif enerjileri veriyormuş gibi ayaklarınızın altında kökler var gibi düşünün. O köklerden toprağın derinliklerine tüm negatif enerjinizi, hatta tüm enerjinizi gönderdiğinizi imgeleyin. Size hizmet etmeyen tüm o enerjiler nötrlenecek ve temizlenecek. Ve şimdi ayağınızın altındaki köklerden, topraktan gelen yepyeni, tazecik enerjiyi nefesinizle birlikte kendinize doğru çekin. Siz bu nefesi alırken hissedin tüm çakralarınızın dengeli şekilde çalıştığını. Şimdi kök çakranızda kırmızı rengi hissedin. Sakral çakranızı hissedin. Turuncu bir renk. Ve solar plexus çakranızı hissedin. Sarı renginde. Kalp çakranızı hissedin. Yemyeşil.
Ve şimdi boğaz çakranızı hissedin. Gökyüzü mavisi. Hepsi dengeleniyor. Hepsi olması gerektiği gibi bir düzeye geliyor. Üçüncü gözün çakrasını hissedin. Lacivert rengi. Ve şimdi tepe çakranızı hissedin. Mor renginde. Bütün çakralarınız dengelendi. Şimdi başınızın üstünde sanki ışıktan oluşan bir top var. Enerji küresi. Bu size özel bir renkte. Hepiniz farklı bir renkte görebilirsiniz. Şimdi enerji bedeninizi bu topun içine yerleşin. Hızla dünyadan, olduğunuz boyuttan uzaklaşın. Bulutları, atmosferi, gezegenleri, yıldızları geçin. Ve beyaz renkte ışık katmanlarını geçin. Buradan geçerken hissedin. Buradaki beyaz ışığı hissedin. Onunla bir olun. Bütünleşin. Genişleyin ve ilerleyin. Ve şimdi karanlık katmanı hissedin. Onu geçin. Sonra yine beyaz ışık katmanlarını geçin. Hepsiyle bütünleşip genişleyin. Doldurun bu evrenin içini ve sarı ışık katmanına geçin.
Burayla da birleşin, bütünleşin. Şimdi gökkuşağı renklerindeki jölemsi katmandan geçin ve burayla da bütünleşin, genişleyin. Ve pembe bir bulutun içindesiniz şu anda. Yaradan'ın şefkat yasası. Ondan talep edin. Sizi var olan her şeyin yaratıcısının koşulsuz sevgisinin olduğu alana itmesini talep edin. Ve ileride incimsi beyazlıkta yanar döner bir pencere göreceksiniz. Ve oradan geçin. Bütünleşin. Burası her şeyin yaratıcısının sevgisinin, koşulsuz sevgisinin, kusursuz zekasının, saf sevgisinin olduğu alan. Hissedin ve bütünleşin burayla. Bu sevgiyi hissedin. Bütünleşin. Tüm hücrelerinizde bu sevgiyi hissedin. Var olan her şeyin yaratıcısıyla bir ve bütün bağlı olduğunu hissedin. Yaradan'dan ayrı değilsiniz. Onun ruhunun bir parçasısınız, bunu hissedin. Bu sevgiyi tüm kalbinizde hissedin. Tüm hücrelerinizde. Ve şimdi benden sonra kendi duyacağınız şekilde tekrar edin. Var olan her şeyin yaratıcısı, en iyi ve en yüce şekilde, en güzel zamanda, en uyumlu eşimin listemde belirttiğim niteliklerdeki özelliklere sahip Ruh eşimi bana gönderilmesini talep ediyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Şimdi size hayallerinizi gözlemleyebileceğiniz ve o listede yazdıklarınızın hepsinin hayatınızdaymış gibi şimdi, şu anda o anı yaşayıp hayal etmenizi istiyorum. Şimdi bunu hissetmeniz için sizi sessiz ve sakin bir şekilde kendinizle baş başa bırakıyorum. Hissedin ve gözlemleyin kendinizi. Kendinizi izleyin. O ruh eşiniz hayatınızda olduğunda nasıl hissedersiniz? Onunla neler yaparsınız? Birlikte yemek mi yaparsınız? Yoksa dünya seyahatine mi çıkarsınız? Şimdi şu anda ruh eşin hayatında olsa ne yapardın? Bunu hisset. Ne kadar hissedebilirsen o kadar oldurabilirsiniz. Bunu hatırla ve hisset.
Şimdi hayatında olmasını istediğin ruh eşini bu şeffaf balona koymanı istiyorum. Balonun içine koy ve bırak evrene gitsin. En iyi, en yüce şekilde, en güzel zamanda ruh eşinin hayatına girmesini ve buna sahip olmanın, onunla birlikte olmanın nasıl bir his olduğunu bilmek, hissetmek ve hatırlamak ister misin? Evet diyenlere yükleme yapıyorum. Evet demeniz yeterli. Sevmeye, sevilmeye, ilgiye, desteğe, saygıya, güvene layık olduğunu, ruh eşinle mutlu ve huzurlu bir şekilde hayatını sürdürebilmek mümkün ve güvenli olduğunu ve tüm bunlara doğuştan hakkın olduğunu bilmek, hissetmek ve hatırlamak ister misin? Evet diyen herkesin alanına yükleme yapıyorum. Alanınıza, bilinçaltınıza, kalbinize bu hislerin yüklenmesini talep ediyorum. Şimdi tekrar o ışık topunun içine yerleşin. Yavaş yavaş bu geldiğimiz katmanlardan geri dönüyoruz. İnci beyazlığındaki alandan çıkıp gökkuşağı renklerinin tonlarında olan jölemsi tabakayı geçin. Sarı ışık katmanına ve beyaz ışık katmanlarına, karanlık tabakayı, beyaz ışık alanı geçin. Ve dünyaya, yeryüzünde kendi bedeninizi hissedin.
Şu an kendinizi hissettiğiniz yer olmanız gereken yer. Ve şimdi bir ışık şelalesinin altındasınız. Ve bedeninizi o ışık şelalesiyle yıkanıp arındırıyorsunuz. Enerjinizin tazelendiğini hissedin. Arındığınızı, saflaştığınızı hissedin. Ve bedeniniz böylelikle topraklanıyor. Şimdi derin bir nefes alın ve hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Şifa olsun.